Bilim tarihi okumazsanız arkadaşlar rezil de olabilirsiniz. Yani yukarıda saydığım avantajlara ilave olarak. Peki ne okuyacağız? Benim favorim İbn Haldun. Oradan başlamakta fayda var. İbn Haldun diyor ki, bu tarihçi ve sosyolog, sosyolojinin kurucusu. Bu Arnold Toynbee diye bir çok meşhur bir şey var. Diyor ki bu Mukaddime isimli kitabı şimdiye kadar zihnin ürettiği en büyük eser. Mukaddimede ne diyor derseniz bir tanesini ben söyleyeyim size. Milletlerin esenliği, toplumun yasalarını iyi anlamak, onları hakkıyla değerlendirmek, o toplumun tarihini iyi bilip sağlıklı bir analizden geçirmeye bağlıdır. Peki sağlıklı analiz nasıl oluyor? Bakın bu on dördüncü yüzyıl bilimi. Yani Rönesans daha başlamadı. Diyor ki uydurma bilgiler tabii olarak tarihi çarpıtır. Eğer zihin bilgiyi kabul etmede tarafsızsa bilginin hak ettiği kritik araştırmayı yapar. Böylece gerçeklik ortaya çıkar. Eğer zihin belirli bir görüş veya mezhep lehine tarafgirlikle enfekte olmuşsa, zehirlenmişse bir an bile tereddüt etmeden hoşuna giden bilgiyi doğru kabul eder. Öyle değil mi? İnsanlar inançlarına, ideolojilerine, duygularına hitap eden işte videolar falan görüyorsunuz. Hemen kabul görüyor şeyde. Mesela bir bakıyorsunuz işte yer merkezli şey diyor. Çünkü bu eskiden beri kabul ediliyor. YouTube'da bir video gördüm. Yer merkezli dünya görüşünün ispat edildiğine dair bir video yirmi beş milyon izlenmiş. Ama güneş merkezli sistemin veya işte bugünkü ona cevap veren modern bilimli beş yüz bin izlenmiş. yirmi beş milyon nere? Yani ama İbn Haldun daha on dördüncü yüzyılda diyor ki ya diyor bu zihin tarafsız olmalı diyor, bilgiyi kabul ediyor. Kritik eleştiriden geçirmeli diyor. Yani ön yargı ve tarafgirlik eleştirel düşünme ve araştırmayı engeller. Sonuç uydurma bilginin doğru edilip yayılmasıdır. Aynen bugün böyle oluyor. Aynen böyle oluyor. Hem de sosyal medyada modern iletişim teknolojileri kullanılarak bu gerçekleşiyor. Demek ki eleştiri çok önemli. Bir başka şey benim bu da favorim yani bu e, İbn Haldun'la beraber Machiavelli. Ya bu Machiavelli kötü bir adam olarak biliniyor. E, işte Machiavellist falan diyorlar, böyle amaca giden her yol mübahtır ilkesini benimseyip ona göre davranan herkese Machiavellist diyorlar. Machiavellist öyle demiyor. Toplumun yasalarını aynı İbn Haldun dediği gibi yasalarını keşfetmeye çalışıyor. Amaca giden her yol mübahtır derken bu bir yasa, öyle değil mi? Toplumda böyle insanlar var diyor. Bu Hükümdar isimli bir kitabı var. Onu okumanızı tavsiye ederim. Şöyle diyor mesela işte Aforizmalar diye bir kitabı var. Amaç için her yol mübahtır. İnsanın bütün işlerinde, davranışlarında, özellikle hükümdarınkilerde bir temyiz mahkemesi yoksa Hükmü veren sonuçtur. Yasa gibi. Bugün yaşıyoruz değil mi? <laughs> Politika ile ahlakın alakası yoktur. Vallahi ben ne diyeyim yani. Machiavelli söylüyor. Kanun yani bu. Eğer ikisi birden olamıyorsan korkulmak, sevilmekten daha iyidir. Peki ne okuyalım derseniz arkadaşlar, onu da hemen şurada özetleyeyim. John Gribbin'in Bilim Tarihi kitabı çok güzel. Tercüme şeyleri var, hataları var ama orijinalini bulup okursanız iyi olur. Bir de arkadaşlar bu konuşmayı beğendiyseniz bu kitabı da okuyabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Hocam teşekkür ederiz konuşmanız için. Benim soracağım soruyu nereden başlayalım diye soracaktım. Ne kitabı okuyalım? Sizin en son yazdığınız kitabınızı okumamıştım maalesef. Ondan başlayayım belki tersten. Biraz bana da bir şey açabilir önüme. Teşekkür ederiz. Bizim için çok değişik ve hani düşünmediğimiz konuları bize hatırlattınız. Dediğiniz gibi biraz ezberci olup tarihe farklı bir gözle bakıyoruz. Hiç bilim tarihi açısından işte ben de senelerini <laughs> bu alanda geçirmiş bir insan olarak çok da incelemediğimi düşündüm. Kendi alanımın dışında, birkaç şeyin dışında. Çok teşekkür ederiz. Çok
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
ilgilendik. Sağ olun.
E, teşekkür ederiz hocam, sağ olun. E, sorusu olan var mı?
Ramazan Hocam çok teşekkür ederim. Tıp Fakültesinden katılıyorum. Çocuk Hastanesi, İnci Nur Saltık Temizel. Bu tür kitapları okurken genelde aklıma takılan şu, yazan, mesela Ramazan Acun'un kitabı sizin görüşlerinizi de bir yerde yansıtacaktır.
Buyurun hocam.
Hani yazan kişi kitabı oluştururken ya da bilgiyi oluştururken kendi bakış açısından, bilgisinden sahip olduğu şeyle kitaba dökecektir. O yüzden sizin verdiğiniz isimler çok kıymetli. Yani bu tür bir ayrımı nasıl yapmak lazım bilgiye erişirken? Çünkü her türlü bilgi bir kişinin e, vasıtasıyla ortaya konuyor. Yani bu ayrımı en azından siz mesela kendinize özel nasıl e, yapıyorsunuz? Çok teşekkür ederim.
Ee, evet.
Güzel bir sunum.
Evet, güzel soru. Yani güzel ve zor soru. Çünkü bunun böyle hemen nasıl diyeyim çok çabuk bir cevabı yok. Yani bu uzun okumalar sonucunda belki siz kendi alanınız için de aynı şeyi söylersiniz. Bu neyin değerli, neyin değersiz olduğu zaman içinde birikiminin artmasıyla kazanılan bir kabiliyet diye ben düşünüyorum. Tabii burada işte o alanın uzmanlarının söyledikleri önemli olabilir. Yani ben bu Machiavelli'nin işte Prens kitabını veya İbn Haldun'un mukaddimesini tavsiye ederken bütün o diğer okuduğum şeylerle de karşılaştırıp zihnimde böyle bir öne çıkan ve ilk oldukları için bir de tabii burada önemli. Yani nasıl diyeyim, klasik olmuş. Yani söylenenler, belki burada o sizin dediğiniz şey kriter olabilir hocam. Söylenenler, bazı şeyler var, ne bileyim birisi bir şey söylüyor veya yapıyor, bir kısa bir zaman sonra geçersiz hale geliyor. Ama iyi gözlem yapmış olan, yani gerçekten sistematik gözlem yapmış olanlar, söylenenler kanun gibi bugün de devam ediyor. İşte bilimsel çalışmalarda da benzer bir şekilde. Diyorlar ki ya bilim sürekli değişiyor, ee, güvenilmez. Öyle değil. Eğer bilim gerçekten sistematik bir gözleme dayalı, veriye dayalı, iyi bir modelle, matematiksel analize dayalı yapılıyorsa o şekilde üretilen yasalar hala geçerli. Mesela Kepler yasaları bugün de geçerli. Yerçekimi yasası tamam arkasından Newton'dan sonra Albert Einstein geldi ama Einstein söyledikleri Newton'un söylediklerini geçersiz kılmıyor. Biraz genişletiyor bazı konularda. Yani sistematik, veriye dayalı, iyi bir yöntemle hazırlanmış, yazılmış kitaplar, bunlar zamanı aşan bir niteliğe kavuşuyor. Bunu belki okurken de fark edebilirsiniz veya dediğim gibi o alanda uzman kişilerin değerlendirmesine başvurabilirsiniz başlangıç olarak. Ama her zaman kendi değerlendirmenizi yapmanız ve kritik bir süzgeçten geçirmenizi her şeyi önemli diye düşünüyorum. Biraz uzattım galiba ama.
Yok, çok teşekkürler, sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz hocam tekrar bölümümüz adına. Ee,
Evet, ben de teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için ve bu değerli seminer için.
Umarım faydalı olmuştur.
Mutlaka. Çok teşekkürler.